Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bu dersimizde de sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde yatay F kuvvetini çalışacağız. Şimdi şu kuvvetimizi çizecek olursak, diyelim ki F kuvvetinin bu şekilde etki ettiğini düşünelim cisme. Dolayısıyla gelin kuvvetlerimizi çizerek işlemlere başlayalım. Şimdi bu M cisminin aşağı doğru neyi vardır? Bir ağırlığı vardır, öyle değil mi? M bir çarpı G. Bu ağırlığın iki tane neyi vardı? Bileşkesi vardı. Bileşke vektörü şu şekilde. Birisi e, M çarpı G, M G çarpı sinüs teta'ydı bu taraf. Sinüs teta. Şu tarafta M çarpı G çarpı kosinüs teta'ydı. Bir de şimdi bizim artık bu F e, vektörümüz eklendi. Bunun aşağı yönlü bu şekilde bir F Y bileşeni vardır. Bir de şu yatay yönde F X bileşenimiz vardır. Dolayısıyla bu ikisini de yazacak olursak nedir bunlar? F X bileşeninden başlayalım. Şu tarafa yazayım. F çarpı kosinüs teta'dır. F çarpı kosinüs teta. Şurası da F çarpı sinüs teta'dır. Yani şu teta açısı, şuradaki açı da yine teta oluyor. Hani şunla şu paralel ya, e, zıt açılardan şöyle olduğunu düşünebilirsiniz. Yani şurası teta ise burası da teta oluyor diye düşünebilirsiniz. Evet. Şurayı geri sileyim. Ee, bunları yazdıktan sonra direkt cismin artık başka bir kuvvetimiz kaldı mı? Yok. Cismin serbest parçacık diyagramını çizebiliriz. Gelin çizelim. Cismimiz burada. Aşağı yönlü neyimiz var? Ee, <clears throat> şimdi yön olarak da, yön tayini olarak da şuraya artı x diyorum. Artı x. Şuraya da artı y diyorum. Dolayısıyla x yönündeki kuvvetlerimizi yazacak olursak neler var x yönümüzde? Bir de tabii bu şu düzlemin uyguladığı normal n kuvvetimiz var. Onu unutmuşuz arkadaşlar. Düzlemedik. Onu da yazdıktan sonra serbest parçacık diyagramına geçebiliriz. Şimdi geçelim. Y yönünde hangi kuvvetler var? Yukarıya doğru normal kuvvetimiz var. Aşağı doğru F Y'miz var ve M bir G, M G kosinüs teta'mız var. Başta şu M G kosinüs teta'yı yazayım. Bir tane de şöyle yine aşağı yönlü F Y bileşenimiz var. F Y. Hatta onun değeri de neydi? F çarpı sinüs teta'ydı. Sonra başka hangi kuvvetlerimiz var? Başka bir kuvvet var mı düşey yönde? Yok. Şimdi X yönünde hangi kuvvetlerimiz var? Onları yazalım.
Bakın e, sola doğru M G sinüs teta'mız var. M çarpı G çarpı sinüs teta'mız var. Bu taraf yönünde bir kuvvetimiz var mı? Bakıyorum var. F X'imiz var. F X o da neye eşitmiş? F çarpı kosinüs teta. Evet, serbest parçacık diyagramımızı çizdikten sonra hemen denklem yazımına geçebiliriz. Şimdi y ekseni için yazıyorum arkadaşlar. Y ekseni. Bakın burada eksenlere de ayırmak çok önemli. Çünkü e, yoksa kuvvetleri birbirine karıştırırsınız. O yüzden y eksenindeki denklemlerimizle x eksenindeki denklemlerimizi bakın hep ayrı ayrı yazıyorum. Siz de öyle yazın. Y eksenine baktığımızda yukarıya doğru neyimiz var? Normal kuvvetimiz var. Aşağı doğru neyimiz var? M G kosinüs teta'mız var. M G kosinüs teta. Bir de bir tane daha vardı. O da F Y'miz var değil mi? O da eksi F Y. Şimdi cismin bir kere şundan haberdarız değil mi? Yani cisim şöyle bir y yönünde bir hareketi var mı? Yok. O halde F net y eşittir m çarpı a'dan hareket yoksa ivme sıfır, m çarpı a sıfır. Dolayısıyla buraya sıfır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Buradan n neye eşittir? Sadece şu ikisini karşı tarafa atacağız. F Y artı M G kosinüs teta'ya eşittir. Bunu yazdık. Y eksenimiz bu şekildeydi. Gelelim x eksenine. X ekseninde nelerimiz var? F X'imiz var. Yazıyorum. F X artı yönde o var. Eksi. Eksi yönde M G sinüs teta'mız var. Sinüs teta. Şimdi hareketin bu yönde hareketin varlığı konusunda emin değiliz. Yani bu kuvvetten dolayı e, şu kuvvetin F X bileşeninden dolayı cisim bu tarafa doğru da gidebilir. Eğer F X M G sin teta'dan baskın çıkarsa cisim bu tarafa doğru gider. Yok, M G sin teta F kosinüs teta'dan baskın çıkarsa cisim sola doğru, aşağı doğru gider yani. Dolayısıyla onu bilmiyoruz. Cisim nereye gidiyor. Dolayısıyla sadece biz denklemimizi yazıyoruz. Nedir denklemimiz? F X yani F kosinüs teta eksi M G sin teta eşittir M çarpı A'ya. Şimdi e, şu A kötü oldu. Onu tekrar bir değiştireyim. Teta gibi oldu sanki. Karıştırmayalım. A'ya. Şimdi dolayısıyla F X'imiz neye eşitti? F çarpı kosinüs teta'ydı. Kosinüs teta eksi M G sin teta eşittir M çarpı A'ya. Dolayısıyla buradan A'yı çekecek olursak ne yazarız arkadaşlar? F cos theta bölü M değil mi? F cos theta bölü M eksi şu M'ler birbirini götürecek. G sin theta kalacak. G çarpı sinüs theta. Dolayısıyla şimdi buradan ne tip çıkarımlar yapabiliriz? Hemen şu çıkarımlarımızı da şuraya yazalım. Nedir çıkarımlarımız? Eğer ki F cos theta bölü M G sin theta'dan küçükse değil mi? Şuraya mesela A, şuna diyelim ki mesela şöyle A değil de A'yı kullandık ya. Buna diyelim ki mesela e, X olsun, büyük X. Şuna da büyük Y diyorum. Eğer X küçükse Y'den, yani F cos theta bölü M G sin theta'dan küçükse, dolayısıyla A'mız ne çıkar arkadaşlar? Negatif çıkar değil mi? A küçüktür sıfır. Yani ivme negatif olur. Tersi durum olursa, yani X büyük Y olursa, F cos theta bölü M G sin theta'dan büyük olursa A'mız bu sefer pozitif çıkar. Peki X eşittir Y olursa bu sefer de A ivme neye çıkar? Sıfıra. Dolayısıyla bu ayırtımları bilmenizde fayda var. Evet, bu dersimizde bu kadardı. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ee, videoyu kapatmadan önce. Dolayısıyla buradan ivmenin işaretini kim belirler diye sorarsak F ve teta'nın değerleri ivmenin işaretini belirler. Bakın F kuvveti ve teta'nın değerleri ivmenin işaretini belirliyor. F ve teta, bakın ivmenin işaretinin pozitif mi, negatif mi veya sıfır mı, nötr mü olduğunu belirliyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.